Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Afyon Dinar'dayım şu anda. Çok güzel bir kar yağışı var. Dedim bunu çekmezsem olmaz. Denizli'den Bucak üzeri Antalya'ya gidiyorum. Çok güzel yağıyor be maşallah. Kaç kenara, kaç kenara. Abo. Dönmeye gelmiyor vallahi. Arabamız da boş, dolu olsa korkmazdım da şu an korkuyorum yani açıkçası. Gerçi yolda bir şey yok ama tuzlamışlar. Özleyeceğiz bu karları şöyle. Bu herhalde son kardır, öyle zannediyorum bu yılın. Hayırlısı olsun bakalım.